Evet Mehmet abiciğim, öncelikle iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Uzun zaman oldu bir yere gelmiyorduk.
Evet.
Malum Ramazan'ın son aylarına geldik. Bugün de gerçekten çok yoğun bir kalabalık vardı. Tabiri caizse iğne atsak yere düşmezdi. Ve sizler şu an ızgaranın başındaydınız. İftarınızı da geç açtınız. Allah kabul etsin öncelikle. Bugün yoğun bir kalabalık var. Hep söylüyoruz. Kalite asla tesadüf değil. Öncelikle Ramazan ayını nasıl geçiriyorsunuz? Bugün nasıl bir kalabalık vardı?
Önce bütün İslam alemin Ramazan'ını kutluyorum. Gerçekten bugün Ramazan'ın bereketi diyelim. Tıklım tıklım maşallah biliyorsun. Her taraf dolu. Biz de tabii ki ocağın başına girdik. Attık, çıkardık önlüğümüzü hemen giydik. Ocağın başına geçtik. Çok güzel bir gün geçti. Allah kabul etsin.
Ramazan nasıl geçiyor? Öncelikle tabii gördüğünüz kadarıyla yoğun bir kalabalık oluyor burada. Gruplar da vardı. Bugün kimler vardı bizlerle?
Vallahi Kemal, İzmir halkı biliyorum. Bizi Köfteci Mehmet ailesini seviyor. Bütün İzmir halkı yarısı bizdeydi <laughs> öyle diyelim ya maşallah.
Peki kaliteyle ilgili neler söylemek istersiniz? Yani tabii bunlar tesadüf değil ama öncelikle köftemizin lezzeti nasıl? Yemek çeşitlerimiz nasıl? Öncelikle burada her kesime hitap ediyor mu Köfteci Mehmet Irmak?
Kalite tesadüf değildir Murat'ım biliyorsun. Köftemiz dana kaburgasıyla yapılıyor. Kebaplarımız aynı şekilde, yemeklerimiz aynı şekilde. Bizim etlerimiz süt danayla, süt dana biliyorsun kendi etlerimiz. Kaliteyi yaptığın zaman yakalıyorsun.
Hangi yemeklerde iddialıyız? Yani her hepsinde iddialısınızdır ama çorba çeşitleriniz çok lezzetli olduğunu görüyoruz. Mardin usulü özel kebaplarınız var. Ne bileyim tas kebaplarınız çok güzel. Köftesi zaten anlatılmaz.
Ya tabii ki köfteci Mehmet de ama köftesi meşhurdur. Ama şu an çorbalarımızda da gerçekten yani o kadar iddialıyım ki yani gerçekten o çok güzel, çorbalarımız çok güzel. Ondan sonra Mardin kebabımız, Adana'mız, bir de lahmacun çeşitlerimiz. Şu an yaptığımız bütün ürünler, yemeklerimiz dahil. Hepsi çok güzel yani.
En keyifli an nedir? Yani bu sektörde yıllarınızı verdiniz. Dediğimiz gibi 1975 yılından bugüne geldiniz. Kolay değil onca yılı. Ve tabii ki şu anda dediğimiz gibi insanlar evinde çayını içerken, otururken siz hala şu anda gece neredeyse şu anda gece saatine geliyoruz. Hala işinizin başındasınız.
Ya tabii şimdi kontrol olmadan, disiplin olmadan hiçbir yere gelemezsin. Yani şimdi biz bu işi bir günlük düşünmüyoruz tabii ki. Biz yıllardır çocuklarımıza, torunlarımıza bu mirası bırakacağız. İşimizi aşkıyla da yapıyoruz, seviyoruz. Şimdi sevmezsem burada durmam.
Aynen öyle.
Beni <laughs> belki 10 yere iftara çağırdılar ama bu görüntüyü, bu sahneyi bırakamazdım yani.
Değil mi?
Bundan daha güzeli yok ya.
Peki ızgara geçtiği zaman duygular nasıl oluyor? Gördüğüm kadarıyla bayağı bir kendinizi kaptırıyorsunuz ve orada maşallah Köfteci Mehmet Irmak farkını koyuyor.
Izgarada olmamız görüyoruz. Ustamla, bu el arabasındaki ustamla beraber gittik bugün. Onu çağırdık sağ olsun.
Ha, maşallah ne güzel.
Sağ olsun geldi. Gördün ocakta kaç kişi vardı? Yani burada 400 kişiye bir şey, misafirlerimiz var. 400 kişiden fazla vardı tahminimce. Onlara nasıl cevap verdi gördün yani bir şey olarak.
Aynen öyle. Bir de bir iki başardınız. Aslında bugün şunu da görmüş olduk. Konaktaki tüm hocalar, cami hocaları bugün burada iftarını açtı. Yukarıda memur sen açtı. Tabii çeşitli STK örgütleri burada iftarlarını açtı. Bunlar gerçekten çok güzel bir görüntü olsa gerek. Mutlaka ki buradaki önemli lezzetler var ki insanlarımız bu güzel mekanı tercih etti.
Ya şimdi tabii beğenmezse kimse gelmez. Yani bu hem güler yüz hem şey hizmet hem aile gibi burası. Hepsinin ayaklarına sağlık. Allah kabul etsin.
Amin.
Bütün halkımızı bekliyoruz.
Neden gelsinler son olarak?
Neden gelsinler?
Köfteci Mehmet Irmak'ı neden tercih etsinler?
Kalite, kaliteden zaten gelen insanlar Allah biliyor yani burayı. Köftemizden, hizmetimizden, güler yüzlümüzden hepsi var yani Köfteci Mehmet'te.
İlk açılımınız bildiğim kadarıyla Hisar önünde Köfteci Mehmet Irmak ve şu an evet.
Dükkan olarak Hisar önünde. Tabii ki el arabasından sonra Hisar Camisi'ni açtık. Orası da meşhur bir yer. Burası da aşağı yukarı oradan daha az değil yani. Burası da çok şükür gördün. Dört katlı bir yerimiz var. 500 metrekare bir alandan fazla.
Çok şükür.
Orası da dolu dolu maşallah.
Yani en azından burada ne yapıyorsunuz? Gruplara yemekler veriyor musunuz? Özellikle bu güzel mekanın dört katlı olması tabii ki buraya gelen kalabalık grup için de çok çok önemli. Öncelikle buradan kimler tercih etmesi lazım veya sizler grup olarak yemekler alıyor musunuz? Kahvaltı programları oluyor mu burada?
Tabii gruplar alıyoruz yani. Bugün hocalarımız vardı bir 70-80 kişi. Çevik kuvvetten geliyorlar. Yani bu her yerden geliyor yani. Ondan sonra kahvaltımız da var. Toplu yemekleri alıyoruz.
Yani mekanımız geniş.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Muratcığım.
Mübarek Kadir Gecesi'ne doğru da gidiyoruz. 11 ayın sultanında yavaş yavaş uğurluyoruz. Öncelikle bugün daha hayrınızı Allah kabul etsin. Dediğimiz gibi kalite asla tesadüf değil. Köfteci Mehmet Irmak hem İzmir'e hem Kemeraltı'na damgasını vurmaya devam ediyor.
Evet, bütün Müslüman alemin mübarek Ramazan'ı kutluyorum gene. Herkese selamlar. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun.